Evet.
Tamam gel.
Buyurun.
Evet hanım, hoş geldiniz diyelim. Hani uzun zamandır göremiyoruz sizleri.
Hoş bulduk. Evet.
Ne mutlu gördük.
Evet, iyi oldu.
Ee, önce geceyle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Valla güzel bir gece olacak. Filmi de merakla bekliyoruz. Ee, Bülent, evet, Bülent bayağı uğraştı. Ee, emeği geçen herkese şimdiden teşekkür ederiz ama güzel, bizi böyle sürükleyici bir film olsun istiyoruz. Ee, Bülent'ten öyle şey çıkar büyük ihtimalle. Senaryosunu o yazdı çünkü. Bakalım, gizli tuttu, ben bile bilmiyorum.
Beklenti, beklenti yüksek. Beklenti biraz yüksek galiba.
Evet, yüksek. İnşallah gişesi de bol olur. Ee, seyirci de gelir, memnun kalır. Bakalım.
Peki siz neler yapıyorsunuz efendim? Nasılsınız?
Valla işte babamı kaybettikten sonra böyle durgun, böyle içimizde bir boşluk var tabii. Kolay değil, alışamıyoruz. Yani daha sağ olun, sağ olun.
Acınızı paylaşıyoruz efendim bizler de.
Çok teşekkürler. Ee, yani şey değiliz. Çok içimiz boş.
Yeri doldurulamaz bir insandı.
Evet.
Ee, Türkiye için, insanlık için çok önemli bir insandı.
Evet. Hala filmlerini izliyoruz işte. Çıkıyor kanalda. Geçen çocuklarla oturduk izledik. Ee, yani ölümsüz. Ölümsüz.
Zorlanıyor musunuz peki yani televizyonda filmleri yayınlandığı zaman?
Tabii, tabii ki. Yani o e, gerçekten o kadar film, o kadar anı e, biriktirmiş ve bize de aktarmış. E, ne mutlu ona gerçekten ve bize ne mutlu bize ki onun değerleriyle büyümüşüz. E, yani çok da konuşmak istemiyorum açıkçası.
Peki efendim hani bu kadar filmi biriktirmiş siz söylediniz. Ne bu bir sizi bırakmış olduğu da aslında bir mirastır değil mi? Yani bu şey olarak bu filmler yayınlanırken bunların telif falan hakları vesaire falan çok.
Evet, kültürel miras bize. Yeşilçam zaten yok, telifle ilgili hiç biz, babam da hiçbir zaman bahsetmedi ama halk onun telifini sevgisiyle verdi. Ee, biz telif beklemiyoruz açıkçası. Bundan sonra da çıkacağını çok zannetmiyorum ama halkın dediğim gibi sevgisi babama yeter, bize yeter. Öyle diyor.
Peki yakın zamanda bir anma gecesi falan olur mu?
Yok. Her gün anıyoruz zaten onu. Biz kendi içimizde, ailemiz içi, içerisinde biraz seviyoruz. Babam da çok sevmezdi her dakika analım edelim. Ee, böyle şeydir. E, daha böyle kendi içimizde, aile çerçevesinde, aile e, içerisinde hep yaşıyoruz. O yüzden öyle.
Bir vasiyeti var mıydı? Bir ölmeden önce size söylemiş olduğu mutlaka şunu yap bizim bilmediğimiz
Bizim bilmediğimiz.
Vallahi iyi insan olun. Hep bize söylediği, abime bana söylediği iyi insan olun. Çocuklarınızı da aynı şekilde iyi insan olarak yetiştirin. E biz de zaten filmlerini izleye izleye iyi insan olmasını öğrendik. Çok şükür. Çocuklarımız da izliyor. Onların çocukları da izleyecekler. Bugün sokağa çıktığımızda en büyük mutluluk, aa ne kadar güzelsin, çok babanızı çok seviyorduk, çok saygıdeğer bir insandı.
nesilden nesile.
Ee, ne güzel yetiştirmiş sizi der. O bize yetiyor, insanların sevgisi yetiyor.
Peki.
Peki.
Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.